Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere yine Windows 7 videosu ile karşınıza geldim dostlarım. Aslında bu videoyu ben uzun süredir çekmek istiyorum. Bana çok fazla soru geliyor hani bu Windows 7 ile alakalı. Ben de dedim ki en iyisi Windows 7'yi Windows 10 gibi kullandım adlı bir video yapayım ki en azından sizlerin sorusuna da cevap vermiş olayım dostlarım. Ben Windows 7'ye güncelleştirme aldım adlı videoları çektikten sonra bana çok fazla dediğim gibi sorular geldi dostlarım. Hani Windows 7 üzerinde bu uygulamalar çalışıyor mu? Bu açılıyor mu? Bunları dener misiniz gibi sorular geliyordu. Ben de dedim en iyisi bunları açıklamanın vakti geldi. Şimdi bu videomda da bunu açıklayacağım dostlarım. Sizlerden ricam lütfen videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizin desteklerini bekliyorum dostlarım. Şimdi gelin videomuza geçelim. Evet, şu anda Windows 7'nin arayüzündeyiz. Görmüş olduğunuz üzere artık hani Windows 7'nin güncelleme paketini nasıl aldık, nasıl oldu demeyeceğim. Kartlar kısmına ve açıklama kısmına linklerini bırakacağım. Gidin oradan arkadaşlar izleyin. Siz de Windows 7'yi update edin. Hala güncelleştirmelerde geliyor. Zaten şu anda masaüstümü görüyorsunuz. Önce bir update hızlı bir şekilde gösterip sonra kullanıma geçeceğiz. Evet, görüyorsunuz şu anda güncelleştirmeler hala gelmeye devam ediyor. Ama bunu nasıl aldığımızı tabii ki de anlatmayacağım. Gidin o videoyu izleyin. Daha detaylı bir şekilde faydalanın. Soracağınız soru olursa da açıklama kısmına bırakmış olduğum linklerden bana ulaşabilirsiniz. Oradan size yardımcı olurum ben. Ayrıca yorum kısmında da belirtebilirsiniz. Evet, ben buraya notlarımı aldım dostlarım. Sizlerin sormuş olduğunuz soruları buraya yazdım ve hangi uygulamalar çalışıyor çalışmıyor onları göreceğiz. Evet, ilk sorumuz Steam çalışıyor mu ve ayrıca Epic Games çalışıyor mu? Şu an masaüstünü görüyorsunuz. İkisi de masa üstünde. Bunları açacağım şimdi dostlarım. İlk başta Epic Games'i açıyorum. Ayrıca bu açılırken bunun yanında da Steam'i açayım sizler için. Evet, şu anda ikisini de Windows 7 açmaya çalışıyor. Bunlar açmaya çalışırken ben sizlere küçük bir şey söyleyeyim. Bakın, bu yapmış olduğumuz işlemler Windows 10'un ayarında oldu. Evet. Bunun da artık belli bir yere kadar gidiyor. Çünkü Windows 7 sürümü evet çok hızlı bir sürüm. Çok iyi iş gören bir sürüm. Artık belli başlı şeylerin yenisine geçme çabasında zorluyor. Bu elimizden gelen anca çaba buydu. Yani Windows 7'yi bu şekilde hayata döndürdük. Tabii faydası oldu mu? Çok fazla faydası oldu. TikTok, Instagram, YouTube gibi sosyal medya platformlarından çok fazla geri dönüş geldi. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ben Epic Games'i gördüğünüz üzere şu anda açtım. İstediğiniz gibi indirip bunu kullanabiliyorsunuz. Lakin videoyu zaten kestim, bir durdurdum. Epic Games dışında Steam'i indirmiştik hatırlarsanız. Hata verdi. Yani indirdi, açtı, güncelleme yapıyor aşamasındaydı. Orayı geçtikten sonra Steam artık bu kullanmış olduğunuz sürümden desteğini çekmiştir adlı bir hata verdi. Yani siz bunu güncelleştirme de alsanız Steam'i kullanamıyorsunuz. Bunun bilgisini vereyim sizlere. Epic Games sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Bunu öğrenmiş olduk gördüğünüz gibi. Gönül rahatlığıyla oyunlarınızı indirip oynayabilirsiniz. Ayrıca bunun dışında tarayıcılarınızı kullanabilirsiniz. En basitten Microsoft Edge. Yani Windows 10'da da var biliyorsunuz Microsoft Edge. Windows 7'de güncelleme paketlerinden bunu getirdik. Diğer bir sorumuza gelirsek, abi Valorant açılıyor mu demiş. Arkadaşlar Valorant çalışıyor, oynayabiliyorsunuz. Lakin şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikleriniz çok iyi değilse, işlemciyle beslenen bir oyun biliyorsunuz Valorant. Sürekli donmalar ve kasmalar yaşatır. Ve Windows 7 gibi bir sürüm zaten kullanıyorsanız donanım özellikleriniz düşüktür büyük ihtimalle. Ama siz ilk kurulum yaptığınız zaman Google Chrome gibi tarayıcıları indiremediğiniz için doğal olarak da Bu oyunları indiremiyorsunuz. İndirdiğiniz zaman da oyun başlatılamadı hatası alıyorsunuz. Delili hatalar alıyorsunuz. Türlü türlü hatalar önünüze çıkartıyor. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Ayrıyeten ekran kayıt yapabiliyor muyuz? Evet, bunu da yapabiliyoruz. Şu an görüyorsunuz OBS üzerinden ekran kaydımı alıyorum. Ama şöyle en son çıkarmış olduğu sürümünü kullanamıyorum. Benim şu an kullanmış olduğum OBS'nin 20.0.1 sürümünü kullanıyorum. Şu an görüyorsunuz. Tabi verimli mi? Yani Windows 7 sürümü için verimli. Daha çok istediğiniz şeyleri kullanabilirsiniz. Zaten en basitinden bundan 2-3 video önce olması lazım. Öyle hatırlıyorum. EBYS'yi açmıştık hatırlarsanız. EBYS açılıyor mu? O da soru gelmişti. Zaten bunun videosunu yapmıştım. Evet, EBYS de açılıyor şu an. Onu da deniyorum. Ya zaten şöyle bir düşündüğünüz zaman Microsoft Edge çalışıyor en basitinden arkadaşlar. Microsoft Edge'den bunu açabilirsiniz. Herhangi bir şekilde problem olmayacaktır. Başka tarayıcılar, evet tarayıcılardan da bahsettim. Tarayıcılarda çalışıyor. Oyunlar mesela şu an masa üstünde kaç tane oyun var? Left 4 Dead, Zula mesela. Zula da çalışıyor. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Bu da hata veriyordu. Buna GTA 5'i de indirip oynayabilirsiniz ama GTA 5'in online'ını bunda oynayamazsınız. Steam'in hata verdiği gibi GTA 5 online'da da Windows 7'yi görecektir ve hatayı sizlerin karşısına çıkaracaktır. Bunu da belirtmiş olayım dostlarım. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz dostlarım. Umarım bir sizlere faydalı bir şey katmışımdır. Umarım beğenmişsinizdir. Dostlarım, desteklerinizi bekliyorum. Lütfen aşağıdan kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirimler açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soracağınız herhangi bir soru olursa da hem yorum kısmında belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmına bırakmış olduğum linklerden bana ulaşarak detaylı bir şekilde sorularınızı sorabilirsiniz. Ben de sizlere yardımcı olurum dostlarım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.